Stringlerde indexing olayına geçmeden önce ilk casting nasıl oluyormuş ona bakalım. Integer ve float'larda casting'e bakmıştık. Hatırlatma için hemen yazayım. Mesela elimde beş diye bir şey var veya beş nokta dört diye bir şey var. Ee, ben mesela şu beş nokta dördü integer'a cast ettiğim zaman beş elde ediyorum. Bu yuvarlama değil de beş nokta yedi de beşe cast oluyordu. Elimde float olarak tuttuğum bir şeyin tam kısmını al demekti bu. Veya benim elimde beş diye bir yapı var. Bu normalde integer. Sen bunu float'a cast et dediğim zaman beş nokta sıfır olarak tutuyor. Casting buydu. Tip değiştirme. Değiştirilebilir tipler arasında tabii her tipi, her ta-, e, data tipini öbür data tipine çeviremiyorsunuz. Ama, e, float ve integer arasında böyle bir geçiş, e, şeyi sağlayabiliyoruz. Peki elimizde sayısal ifade içeren, içerisinde sayısal ifade içeren string'i cast edebiliyor muyuz? Mesela şu an bunun bir karakter olduğunu biliyorum ama bunun sayısal karşılığı da var. Yani beş olarak da bunu belki algılayabilirim. Bunu, e, nasıl yapabilirim? Mesela ben buraya int, e, a yazsam, bu a normalde bir string, bu dönüşüm yapacak mı? Evet, yapıyor. Ama şu zaman yapmazdı. Sadece içinde sayısal değer olması lazımdı. Mesela hey beş falan gibi bir şey olsaydı hata alıyordum. Direkt değiştirebileceği, direkt dönüştürebileceği bir şey olması lazım. Veya ben bunun içine b yazsaydım. B ne burada? Float gibi duruyor. Yani hani f-, benim normalde float olarak ifade edebileceğim, nümerik olarak alsaydım float olarak ifade edebileceğim bir şey. Bu dönüşümü direkt yapabiliyor muyum? Bu dönüş-, dönüşümü yapamıyorum. Integer'a direkt beş nokta üçü çevir dediğim zaman olmuyor. Çünkü beş nokta üç, e, flo-, e, integer değil. Direkt float olarak çevirmem lazım. Float dediğim zaman oluyor. E, peki ben bunun, e, direkt beş nokta üçün sadece tam kısmını almak istiyorum. Bu nasıl bir çözüm olabilir şimdiye kadar gördüğümüz şeylerle en azından? Ben float'a B'yi çevirip ondan sonra integer'a çevir dersem bu şeyi sağlayabilmiş olurum. Böylelikle bir, e, şeyde, bir string'de sayısal değer olduğu zaman bizim onu, e, direkt integer veya float'a çevirebileceğimizi görmüş olduk.